Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi için Fransa'nın başkenti Paris yakınlarındaki Versailles kentinde bulunan Versailles Sarayı'na gelen Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne hızlı katılım talebini desteklemediğini ifade etti. Ukrayna ile siyasi ve ekonomik ilişkileri derinleştirmek için Avrupa Birliği ile Ukrayna arasındaki 2017 ortaklık anlaşmasına atıfta bulunan Scholz, Ukrayna ile izlememiz gereken yol budur, dedi. Ukrayna konusunda 27 ülke ile Avrupa Birliği'nde örneğin dış, ekonomik ve mali politika konularında oybirliğiyle kararlar almanın zaten zor olduğuna değinen Scholz, Avrupa Birliği, bu zamana kadar karar verme, çoğunluk kararlarının yerine getirme perspektifinde gelişmeye devam etmelidir, dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Rusya'nın ülkesine karşı yürüttüğü savaş nedeniyle geçen hafta Avrupa Birliği üyeliğine başvurdu ve özel bir prosedür istemişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.